İzleyicilerimiz sizleri tanımak istiyor. İslam Toplumu Milli Görüş ile nasıl bir bağınız var?
Evet, ben Hakkı Çiftçi, doğum yerim Konya. 1981 yılından itibaren Milli Görüş Teşkilatlarında IGMG, Avrupa Milli Görüş Teşkilatları, daha sonra İGMG'de Müteşebbis Heyet Başkanlığı, şehir sorumluluğu, gençlik teşkilatlarında BYK üyeliği, akabinde Rhein-Neckar-Saar bölgesinin kurucu bölge gençlik başkanı, yine 1993'te Rhein-Neckar-Saar bölgesinin kurucu bölge başkanı olarak görev yaptım. 2008 yılından itibaren 2011 yılına kadar Yavuz Çelik Karahan Başkanımızın genel başkanlığında genel başkan yardımcılığı, 2011-2021 yılları arasında da Kemal Ergün Bey'le de yine genel başkanlığı döneminde genel başkanımız olarak görev yaptım. İşte makam, mevki için mi bu işlere karşı çıkıyorsun? Ne zaman ayrıldın diye de bana sorular geliyor. 2021 yılında ben kendi gönlümle teşkilattan ayrıldım. İki dönem bitmişti. Kemal Ergün Bey bana genel başkan yardımcısı olarak seçileceğimin garantisini verdi. 2021 seçimlerinde beraber seçileceğiz dedi. Ancak mütevelli konusunu gündem etmiş olmasından dolayı, bunun teşkilata vereceği zarardan dolayı Kemal Ergün Bey'in bu teklifini reddederek seçime katılmadım, istifa ettim ve ayrıldım.
19 Mayıs 2024'teki İslam Toplumu Milli Görüş Kongresi'nde neler yaşandı?
19 Mayıs 2024 tarihinde teşkilatımız genel kurul yaparak bir tüzük değişimi gerçekleştirilmiş oldu. Bu değişimle birlikte de teşkilatımız 60 yıllık yönetim geleneklerini terk ederek mütevelli heyeti başkanlığı sistemine geçmiş oldu. Tüzüğümüzde, yeni yapılan tüzükte mütevelli heyeti başkanlığı sisteminin niçin yapıldığını, görevlerin ne olduğuna baktığımızda çok yüzeysel olarak konuların ele alındığını ve sadece genel başkan seçimlerinde genel başkanın istişarelerini yapar gibi yüzeysel konular ele alınmaktadır. Gerçekte ise aklımıza şu gelmektedir. Niçin mütevelli ismi konulmuştur? Madem ki 5 yılda sadece 6 ay görev yapacak olan bir mütevelli heyeti başkanlığı sistemi var ise ve tek görevi de genel başkanlık istişarelerini yürütmek ise, o zaman neden Seçim Koordinasyon Kurulu değil veya dernekler yasasına uygun bir şekilde farklı bir isimle adlandırılmayarak mütevelli isminde ısrar edilmiş olmasının gerekçelerine baktığımızda Mütevelli sisteminin aslında Müslümanların geleneklerinde derin yer edinmiş vakıflarda uygulandığını ve mütevellinin de, mütevelli heyetinin de vakfın sahibi tarafından atanan ve vakfın işlerini yapmakla görevli şahıslara bu ismin verildiğini görmekteyiz. Dolayısıyla İGMG'de de mütevelli heyetine geçiliyor olmasının bu gözle baktığımızda farklı amaçlar taşıdığını düşündürüyor bize bu. Çünkü her ne kadar adının mütevelli heyeti adı olmuş olsa da tüzükte mütevelli heyetinin iki ayrı organdan oluştuğunu, birincisi mütevelli heyeti başkanının, ikincisi de mütevelli heyetinden müteşekkil olduğunu görüyoruz. Mütevelli heyetinin 5 üyesi seçim kurulu tarafından seçilirken mütevelli heyeti başkanı ise konumu gereği doğrudan o makama gelmektedir. Peki bu konum nedir? Bu konum yine 2024 tüzüğünde yer aldığı şekliyle iki dönem ve beşer yıl olmak üzere iki dönem genel başkanlık yapmış olan şahısların bu konuma gelebilecekleri yazmaktadır. Şartı konulmuştur. Gerçekte ise bu şarta haiz olan tek şahıs Kemal Ergün'ün bizzat kendisidir. Zira kendisinden önce genel başkanlık yapmış olan, Halef Selef genel başkanlık yapmış olan Yavuz Çelik Karahan Bey iki dönem genel başkanlık yapmış olmasına rağmen kendisinin yönetim süreleri beşer yıl değil dörder yıldır. 5 yıl yönetim süresi ise 2011 yılında yapılan tüzükte yer almıştır. Dolayısıyla Kemal Ergün Bey de zaten 2011 tüzüğüne göre seçilmiş bir genel başkan olarak 2011'den bu yana kesintisiz olarak genel başkanlık görevini yürütmektedir. Dolayısıyla tüzüğün tamamen Kemal Ergün Bey'in şahsına yönelik hazırlandığı gayet ortadadır. Mütevelli Heyeti Başkanlığı Kemal Ergün Bey'in şahsına organize edilmiş, düzenlenmiş bir makamdır. Peki mütevelli nedir? Niçin mütevelli heyeti başkanlığı mütevelliden ayrı olarak ihdas edilmiş diye baktığımızda ise Gerek İslam hukukunda gerekse Batı hukukunda mütevelli heyeti başkanlığı diye müstakil bir organın olmadığını görmekteyiz. Geleneksel uygulama mütevelli heyetinin arasından bir başkanın seçiliyor olmasıdır. İGMG'de ise mütevelli heyeti başkanı seçimle iş başına gelmemektedir. Dolayısıyla mütevelli heyeti önce seçilerek akabinde kendi arasında bir mütevelli heyeti başkanı seçmemektedir. Ve tüzükte tarif edilen şartlara haiz olan tek şahıs ise bizzat Kemal Ergün Bey'in kendisidir. Peki niçin böyle bir yönteme uygulandığına dönüp baktığımızda ise Diyanet Vakfı'nın İslam Ansiklopedisi'nin mütevelli bölümüne baktığımızda ise bunu görmekteyiz. Zira burada İslam hukukunda yapılan tarifte mütevelli heyeti vakıf sahibinin, kurucu iradenin işlerini yürütmek üzere yine vakfın sahibi tarafından atanan yönetim kuruludur, heyettir. Dolayısıyla bir yerde eğer vakfın sahibi yoksa, kurucu irade yoksa mütevelli heyetini görevlendirecek, onu yetkilendirecek, görev alanlarını belirleyecek kurucu irade yoksa normal şartlarda mütevelli de olmaması gerekir, olamaz. Peki İGMG'de ise nasıl bu boşluk dolduruldu diye dönüp baktığımızda, düşündüğümüzde ise mütevelli heyeti başkanlığının tam da vakfın sahibi konumunda ki boşluğu doldurmak için konulduğunu, dolayısıyla bundan dolayı da vakfın sahibi konumuna getirilen Kemal Ergün Bey'in seçilmemesi için de doğrudan konumu gereği oraya geldiğini görmekteyiz. Dolayısıyla Kemal Ergün Bey seçilmemektedir. Hiçbir kuruma karşı sorumlu değildir. Zaten sorumlulukla da alakalı tüzükte hiçbir madde yer almamaktadır. İslam hukukunda ise mütevelli heyeti doğrudan hakime bağlıdır. Şer'i hükümlere göre denetime tabidir. Hakim istediği zaman mütevelli heyetini görevden alabilir, azledebilir, müdahale edebilir veya işlemlerle alakalı araştırma yürütebilirken İGMG'de ise bu alanların tamamı bizzat Kemal Ergün Bey'in kendisine bırakılmaktadır. Dolayısıyla denetimi olmayan, hiç kimseye sorumlu olmayan bir sistem teşkilatta kurulmaktadır.
Böylece hiç kimsenin hesap soramadığı, sorguya çekemediği bir yapı oluşuyor. Peki bizim teşkilat gelenekleri icabı bu sistemi nasıl işlediğine dönüp baktığımızda ise örneğin 2026 yılında bir genel başkanlık seçimi yürütülecek. Peki insanlar 2026 yılında genel başkan adayı olabilecek mi diye kendimize soralım. Hayır, 2026 yılında yapılacak genel başkanlık seçimlerinde maalesef genel başkan adaylığı söz konusu olamayacaktır. Mütevelli heyeti başkanı olarak Kemal Ergün Bey kendi iradesiyle 3 kişiyi atamaktadır. Atama yetkisine sahiptir. Kendi atamış olduğu insanları yine kendisinin başkanlık ettiği mütevelli heyetine getirecektir. Yine tüzük gereği mütevelli heyetinin delegelerle istişare edeceği yazmaktadır. Ve kaç delegeyle istişare etmesi gerektiği ve hangi boyutta bir istişare yürütmesi gerektiği ise tüzükte yer almamaktadır. Dolayısıyla Kemal Ergün Bey'in atamış olduğu ve göstermelik istişare için getirmiş olduğu mütevelli heyetinde bir kişi, 5 kişi, 10 kişi, yani uygun gördüğü kişilerle istişare ediyor olması yeterli sayılacaktır. Dolayısıyla mütevelli heyetinin aslında bir hülle olduğu anlaşılmaktadır. Zira mütevelli heyetinin başkan olmadan toplanma imkanı ve ihtimali yoktur. Mütevelli heyeti, mütevelli heyeti başkanı olmadan toplanamaz, gündem oluşturamaz, karar alamaz veya zaten asıl iradeyi, otoriteyi kullanan mütevelli heyetinin başkanının kararlarını da sorgulayamaz. Çünkü zaten alınmış olan kararları, yapılmış olan atamaların görüşmekle yükümlü olan bir kuruldur mütevelli. Peki tüzük gereği daha sonra nasıl olaylar ilerliyor? Mütevellide yapılan artık 3 kişi, 5 kişi, Kemal Ergün Bey kaç kişiyle görüşmeyi uygun buluyorsa mütevelli heyetinde yapılan istişarelerle bu 3 kişiyi seçim kuruluna götürmektedir. Peki seçim kurulu müstakil bir organ mıdır diye baktığımızda hayır, seçim kurulunda müstakil bir organ olmadığını görüyoruz. Zira tüzük seçim kurulunun mütevelli tarafından yönetileceğini söylemektedir. Zaten mütevelli heyeti, mütevelli heyeti başkanı tarafından yönetildiğine göre seçim kurulu başkanı da otomatikmen Kemal Ergün Bey'in bizzat kendisidir.
Dolayısıyla Kemal Ergün Bey önce atamış olduğu 3 kişiyi mütevelliye getirmekte, arzu ettiği kadar, uygun bulduğu kadar insanlarla bunları istişare etmekte, akabinde yine kendisini başkanlık ettiği ayrı bir organ olan seçim kuruluna getirmektedir. Peki seçim kurulu Kemal Ergün Bey'in şahsından bağımsız, müstakil bir yönetim organı mıdır diye baktığımızda hayır. Yine seçim kurulu da Kemal Ergün Bey başkanlık etmeden toplanamaz, gündem oluşturamaz, karar alamaz veya getirilmiş olan kararları reddedemez. Sadece yapması gereken Kemal Ergün Bey'in oylama için sunmuş olduğu 3 kişiyi oylamaktır. Dolayısıyla Kemal Ergün Bey'in yapmış olduğu atamalar seçim kurulunda oylanarak tek kişiye düşürülmektedir. Düşürülen tek kişi de daha sonra otomatikmen genel kurula götürülmektedir. Seçimli genel kurullarda ise yine genel kurulun divan başkanlığını Kemal Ergün Bey bizzat kendisi yürütmektedir. Dolayısıyla yapılmış olan atamaları da genel kurul oylamakla yükümlüdür. Peki genel kurulun kabul etmediğini düşünelim. Yani yeterli oyu almadığını, %51 oyu almadığını düşünecek olur ise tekrar prosedür başa dönüyor. Yine Kemal Ergün Bey'in atamalarıyla süreç başlamakta ve sonuçlanmaktadır. Dolayısıyla teşkilatın seçme ve seçilme hakları tamamen gasp edilmekte, özgür iradesi yok edilmektedir. Böylece tek adamlık mütevelli heyeti başkanlığı sistemiyle kamufle edilmekte ve üzeri örtülmektedir. Böylece asıl itibariyle İslam hukukunda mütevelli tanımına da bakıldığımızda Kemal Ergün Bey vakfın sahibi konumuna otomatikmen gelmektedir. Peki 2016'dan itibaren Kemal Ergün Bey'in yapmış olduğu tüzük değişiklikleri ve sürekli gerçek dışı beyanlarına, kamuoyunu manipüle etme yöntemlerine baktığımızda 2016 yılında Kemal Ergün Bey bir idare komisyonu adı altında göstermelik bir kurum geçiriyor. Bu kurum 2021 yılına geldiğimizde mütevelli oluyor, nasıl oluyorsa var olan mütevellinin adını koyalım noktasına getiriliyor. 2018'de üçüncü kez seçiliyor malumunuz. 2024'te ise varmış gibi gösterilen mütevellinin adı konularak başkanı vesairesi atanmaktadır. Peki bu süreç devam edecek olur isek yani 2026'dan sonra tekrar tüzük değişimlerinin kaçınılmaz olduğunu ve sadece iki rutuş yapılması gerektiğini görüyoruz. 2026'dan sonra Mütevelli Heyeti Başkanı'nın ömür boyu göreve geldiği ve kendisinden sonraki Mütevelli Heyeti Başkanı'nın da atama yetkisini sahip olduğu noktasında yapılacak olan iki değişiklikle birlikte babadan oğula saltanatta Milli Görüş Teşkilatlarında İGMG'de başlamış olacaktır değerli kardeşlerim. Bunu diğer cemaatlere, tarikatlere baktığımızda tek adamlık ve akidevi bozuklukların temelini oluşturan, hesap sorulamayan, liyakatsizliğin, ahlaksızlığın, hukuksuzluğun, yolsuzlukların da önünü açan otoriter tek adamlık sisteminin İGMG'de de ihdas edilmiş olduğunu maalesef görmekteyiz. Bütün bu süreci baştan itibaren takip eden, yıllardır bu konularda uyarılar yapan ve bunun teşkilat için çok büyük bir yıkım, bir ray değişimi, bir sistem değişimi olduğunu, gerçekte ise Milli Görüş Teşkilatlarının İGMG'nin bu tür bir kuruma ihtiyacının olmadığını ve milli görüş geleneklerine aykırı olduğunu ifade eden, aynı zamanda 2024'te yapılan genel kurulun hukuksuz olduğunu, hukuksuzluğunun ise delegenin zamanında davet edilmemiş olması, tüzüğün istişare edilmemiş olması, tartışılmamış olması ve bir dayatmayla bunun genel kuruldan geçirilmiş olmasını takip eden ve bu konulara itiraz eden delegenin, üyelerin hakkını savunan denetleme kurulu üyemiz Yavuz Çelik Karahan Bey bu işlerin önderliğini yapmaktadır. Bütün bu süreçlerden rahatsız olan Kemal Ergün Bey, tüzük içerisinde şu anda mütevelli heyeti başkanlığı sistemine geçilmesiyle birlikte teşkilat içerisindeki yönetim organları içerisinde Kemal Ergün Bey tarafından atanmayan tek kurum denetleme kuruludur. Tüzüğümüz 2011'deki tüzüğümüz gereği eski genel başkanların tamamı ömür boyu denetleme kurulu üyesi olarak görev yapmaktadırlar. Bütün bu süreçlerden rahatsız olan, kendisine hesap sorulmasından, takip edilmesinden, bilgi alınmasından rahatsız olan Kemal Ergün Bey, 19 Mayıs 2024'te yapmış olduğu tüzük değişimiyle yetinmeyerek 2 Kasım 2025'te de ayrı bir genel kurul düzenlemekte ve bu genel kurulda da denetleme kurulunu ortadan kaldırmaktadır.
Peki bütün bunların gerekçeleri nedir? Teşkilat için bunlar ne anlam ifade etmektedir? Teşkilatın kurumsal varlığı, yönetim anlayışı ve geleceği için bunların hangi gerekçeyle yapıldığına dönüp baktığımızda ise hiçbir gerekçe öne sürülmemektedir. Değerli kardeşlerim, tabii ki şunların da bütün bu meselelere bakarken, bu konulara kritik bir yaklaşım sergilerken şunların da unutulmaması gerekiyor. Kemal Ergün Bey 2011 yılında genel başkanlık görevini Yavuz Çelik Karahan Bey'den devralmıştır. Devralırken zaten 2011 tüzüğü de iki dönem görev süresini öngörmekteydi. Kemal Bey de kendisinin gururla bunu kabul ettiğini, iki dönemden fazla genel başkanlık yapmayacağını ve iki dönemi aşan görev süresini ahlaki bulmadığını, çünkü insanların makama alıştığını, menfaate alıştığını ve menfaati bırakmamak, makamı bırakmamak için de liyakatsizliğe başvurduğunu, hukuksuzluğun, yolsuzluğun, ahlaksızlığınsa sistemleştiğini, dolayısıyla kendisinin bütün bunların öncüsü olmayacağını, olmak istemediğini, kendisinin kötü örnekle anılmayacağını, anılmak istemediğini, bundan dolayı da iki dönemden fazla teşkilatta görev yapmayacağına söz vermiştir. Bunu kapalı kapılar ardında değil, her ortamda söylemiştir ve mali genel kurullar dahil katılmış olduğu bütün toplantılarda Kemal Ergün Bey bunu deklare etmiştir. Ancak devam eden süreçte Kemal Ergün Bey'in yapmış olduğu tüzük değişikliklerine baktığımızda bu sözlerinin hiç de gerçeği yansıtmadığını, bunların tamamen kamuoyunu manipüle etmek için söylenmiş olduğunu, gerçek amacının ise bu manipülasyonla birlikte 2016'da tüzüğe sokmuş olduğu Verwaltungskommission, yani idare komisyonu şeklindeki girişimle birlikte daha sonra bunları mütevelli diye pazarlamaya kalkmasıyla birlikte asıl amacını da ortaya koymuştur. Yani Kemal Ergün Bey vitrinlere, kamuoyuna oynarken iki dönemden fazla görev yapmayacağını, bunu ahlaki bulmadığını, bunun hırsızlığa, yolsuzluğa, ahlaksızlığa, liyakatsizliğe sebebiyet vereceğini söyleyip insanların gönüllerini hoş tutarken diğer taraftan da İGMG'yi kendisine nasıl özel mülk edineceği noktasında da gizli gizli, sinsi sinsi adımlar atarak bu süreci Tabir caizse halı dokur gibi ilmek ilmek dokumuştur. Peki bu dokuduğu nedir? 2016'da büyük bir yalanla işte Oğuzhan Asiltürk geliyor, teşkilata çökecek gerekçesini ileri sürerek genel başkanın ve yönetimin istişaresini yapacak bir idare komisyonu istişaresini yapsın sadece diyerek gerekçelendirmiş. Biz gerçekte arkamızda Oğuzhan Bey ne zaman geliyor diye bakarken baktık ki Kemal Ergün Bey önümüze zaten ömür boyu bu işe oturmuş. Yani teşkilata çökmüş olduğunu görmüş olduk. 2016'da bununla yetişmeyen Kemal Ergün 2018'de ikinci dönem görev süresi 2020'de dolacağı için bir tüzük değişimiyle kendisini üçüncü dönemi garantilemiş oldu. Her ne kadar istisna da yazmış olsa tüzükte 26'da üçüncü dönem dolacak. 2024'te tüzük değişimi yaparak da ömür boyu nasıl teşkilatın başında kalabileceğinin planlarını yaparak mütevelli heyeti başkanlığı sistemi diye bir sistem uydurarak bunu da teşkilata pazarlamıştır. Dolayısıyla hiçbir zaman söylenenlerle gerçekler örtüşmemiş, söylemlerle insanların düşünceleri, odakları, bakışları, farklı refleksleri farklı yerlere yönlendirilirken alttan alta menfaatler oluşturulmuş ve böylece kendilerine ömür boyu nasıl çıkar sağlayacaklarını da yalanlarla, manipülasyonlarla insanları kandırarak bu süreci yürütmüşlerdir maalesef. Kurumsal geleneklerine baktığımızda maalesef cemaat liderlerinin ululandığını, kendilerine ilahi bir vasıf yüklediklerini, uluhiyet vasfıyla davrandıklarını ve İslam'ın temel esası olan tevhid akidesine aykırı bir şekilde insanlara tapınacak bir noktada bir yönelişin olduğunu görüyoruz. Ve bunların tevhid akidesiyle, Kur'an'ın ilkeleriyle, Resulullah'ın sünnetiyle uyuşmadığına inanıyoruz. Biz milli görüşçüler olarak biz adalet için yola çıkmış bir sivil toplum kuruluşuyuz. Diğer cemaatlerin, tarikatlerin düçar olmuş olduğu bu yanlışlara, aynı yanlışlara İGMG'nin de maruz kalmaması, kendi duruşunu, kendi kimliğini, sivil toplum kuruluş kimliğini muhafaza etmesi ve yine sivil karakterini güçlendirerek gelecek nesillere yürüyebilmesi için Mütevelli Heyeti Başkanlığı sisteminin yanlış bir sistem olduğunu gördüğümüz, idrak ettiğimiz için karşı çıkıyoruz. Evet, 2 Kasım 2025'te yeni bir genel kurul yapılacak ve üzerinden henüz daha 2024 tüzüğünün üzerinden 1,5 yıl geçmiş olmasına rağmen yeni bir genel tüzük değişimiyle Kemal Ergün Bey bir genel kurul yapmaktadır. Ben delegeye şunu söylemek isterdim. Bu teşkilat bir sivil toplum kuruluşudur. Hiçbir devletin veya hiçbir müesses sistemin parasıyla, tevasutuyla, gücüyle, yönlendirmesiyle bu camiler kurulmadı. Bu camilerin, bu teşkilatın tamamı Müslümanların tevhid akidesine uygun bir şekilde hayat yaşamak için kendi özverileri, fedakarlıkları, bağışları, gece gündüz büyük fedakarlıklar yaparak oluşturdukları ümmetin emanetleridir. Ve bugün İGMG'de el kaldırarak oyladığınız bu sistemi yönetecek olan bu teşkilat içerisinde şu ana kadar milyonlarca isimsiz kahramanlar gelmiş geçmiş, almış oldukları maaşları evlerine götürmeden camiye getiren, çocuklarına götürmeden önce caminin işini görerek evine giden ve bütün bir ömrünü bu teşkilata hasretmiş isimsiz kahramanlar bu teşkilatı inşa etmişlerdir. Onların aziz hatıralarına yanlış yapmamak, ihanet etmemek, bu emaneti taşımak hepinizin görevidir. Yapmış olduğunuz oylamanın neler doğuracağını, hangi sonuçlar doğuracağını ve asıl itibariyle Kemal Ergün Bey'in 2011'den bu yana söylemiş olduğu toplumu yanıltıcı, manipüle edici yanlış beyanlarına dikkat ederek, dikkate alarak geri dönüşü olmayan tahribatların yapıldığını ve bu kurumun Kemal Ergün Bey'in özel şahsına, özel mülküne dönüştürülmek için bu çalışmaların yapıldığını dikkate alarak bir yanlışa evet dememek ve tarihin büyük vebalini ve gelecek nesillerin de aynı şekilde gerek yaşam gerekse akidevi veballerini üzerinize almayın ve buna evet demeyin derim.